Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Mamd Ailesi ile mutfakta meydan okuma serimize devam ediyoruz ve sıra bende şu anda. Kazananımız kaybedenimiz geçen seferde biraz belli olmadı çünkü çok yorum alamadık. Yani Samir'in videosuna daha çok yorum geldi ama gizli malzemeyi daha çok merak ettiler. Benimkine çok yorum gelmedi. Biraz üzüldüm ama demek ki Samir kazandı herhalde. Bilmiyorum artık. Bu videonun altına yorumlarınızı yazın. Çünkü sizin yorumlarınızla biz kazanan kaybeden ödüllü cezalı bir seri oluşturmak istiyoruz. O yüzden de yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Bu serimiz şimdi sıra bende. Bugün pizza yapıyoruz. Ev usulü basitinden bir pizza hazırlayacağım. Evde olan malzemelerle şöyle malzemeleri gösterelim. Malzemelerimizi de böyle ben önceden hazırladım. Hamurum da çok güzel mayalandı. Birazdan tadıma geçeceğiz.
Evet arkadaşlar. Benim hanımcığım, hanım neye? Karıcığım.
<laughs>
Karıcığım şimdi pizza yapıyor. Benim meydan okumama karşılık veriyor. Dörtgen mi yapacağım?
Geçen sefer böyle yaptım. Ne yapayım, yuvarlak mı kalsın? Yuvarlak olunca küçük olacak.
Yaptın artık.
Neyse tamam.
Yaptın artık. Buradan bir puan kırarım kardeş. Buradan bir puan gitti. Dörtgen pizza mı olur ya?
Ya ben öyle şeyde açmıyorum canım. Bu normal böyle
Neyse. En önemli olan şey lezzeti.
eliyle.
Ha, lezzetini göreceğiz. Göreceğiz. Benim karım da bu kadar hamarattır. Bak maşallah maşallah maşallah.
Geçen sefer dedim elimle yaymam ama bu hamur işi
Maşallah ne kadar da hamarat karım var.
elimle.
He he.
Zaten biz yiyeceğiz.
He he.
Ama açamıyorum.
Şimdi sen bize ne yapıyorsun? İtalyano, İtalyano pizza loka ismi var mı bir şeyler?
Ya şey neydi burada? Burada ne deniyordu mantarlı pizzaya? Frita mı ne bir şey?
Frutta mı? Yok o frutta olmaz ya.
Bakarım. Yok ya o değil.
Şey mi? Yok ya, mantarlı pizza işte he. Şimdi ne bu bakalım?
Kaldığımız yerden.
Oo, sos geldi.
Bak benim bardağım.
Bardağı çekerseniz pizzayı göreceğiz.
Çok özür dilerim efendim. Pardon.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bunu da elimle yayacağım. Fırçam falan yok. Elimle. Elimle yayacağım.
Elle mi yiyeceğim?
Ha. Ne yapayım?
Oh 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 oh.
Fırçam yok. Bunu eşit bir şekilde paylaştım. Kaşıkla da yayabilirim ama zor olur ya.
Oh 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 oh.
Bilmiyorum, bakarız.
Oh, oh, yeah.
Evet şimdi sucuk arkadaş geldi.
Ya buranın aslında sucuk değil, salam diye geçiyor.
Salam ama sucuk yani şey keskin bir salam. Sucuk gibi bir şey veriyor, aroma veriyor, koku veriyor.
Elimde de hamur.
Bu güzel oluyor yani. Fena değil.
Koyayım daha değil mi?
<clears throat> Koy koy. Bol malzemeleri isterim.
Hı. Biber ucunu koyayım da biraz şeylere. Çocuklar geliyorlar arada bakıyorlar. Biber koymuş muyuz? Mantar koymuş.
Acıkmışlar.
Ya biz bu serilere devam edelim istiyoruz. Samet çünkü yemek yemeyi de yapmayı da çok şey yaptığı için. Yeter mi?
Ya yeter sucuk yeter.
Tamam.
Şunu da bir alayım görüntü izin verirsen.
Tamam.
Okey.
Şimdi mantara geçiyoruz. Mantarlara geçiyoruz. Bu sefer Samet'e dedim ki yüzünü çekme dedim. Yemeğini çek dedim. Ben de onu bu sefer yüzünü çekmeyeceğim. Çok mu mantar oldu ya? Seni dinleseydim.
Koy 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 benimkine koy. Benimkine koy.
Bunlar bizimki.
Ben sana dedim çok olacak diye.
Evet, haklısın.
Bizim yiyeceğimize bol bol koy. Zaten biz yiyeceğiz genelde mantarı. Kenarlarına merarlarına şurada boş bak burası.
Dolduracağım ha. Full mantarlı olsun o zaman bu.
Olsun olsun.
Çok doğramışız arkadaşlar mantarı. Çocuklarınkine koymayacağız.
Yarısına koy canım.
Ha diyorsun, onu da biz yeriz. <laughs> Çocukları büyük de o yani.
Ne olur ne olur olur.
Biz yeriz onu. <laughs>
<laughs>
Ha, o zaman biraz da şu kenarına şöyle.
Ha? Köşesine doğru diz. He. He. Aralara ben şey yapacağım bir. Bakım yapacağım yani.
Belki yerlerde. Neyse. Şöyle ince bir tarafına koyalım.
Onlar da bu aralara diz. Bunlar aralarına diz. He.
Bence gayet evet iyi oldu. Biraz fazla mı?
Gayet hoştur.
Bir tuz serpsek mi?
Sen bilirsin.
Dur biberleri de koyayım, evet serpeceğim.
Biberler de gelsin. Benim olasan Ömer.
Fujita, ha geldi aklıma, evet.
Fujitam oldu ha.
Bu fujita oldu.
Peki üzerine tereyağı koyuyor musun?
Yok.
Tereyağını kim bulmuşsa biz koyalım ha.
Ha. Tereyağı olmuyor. Oluyor mu ya bilmiyorum.
Tereyağı olmuyor.
Tamamen kafamdan uydurdum. Hamurunun tarifini de yazarım. 2 bardak su, un, tuz, şeker biraz, sıvı yağ.
Onlarınki de koydu abi biber mi?
Öyle. Ya sevmiyorlar ya, o yüzden biber.
Onlarınki.
Ayıklıyorlar zaten biberleri. Ama lezzeti. Lezzet versin.
Elin lezzetini dedirdin mi?
Bence sağlam değdirdim bu sefer elimin lezzetini.
Tamam.
Evet, bir de tuz serpelim. Ondan sonra da fırına.
Mılah.
<laughs> Bu gerçekten ondan oldu.
Mılah.
Heh.
Tamam.
Evet, şimdi fırına gidecek. Ondan sonra da tadıma geçeceğiz. <laughs> Sen de bana diyorsun böyle sallanıyorsun diyorsun.
Suratımı göstereceğim. Suratımı göstereceğim.
Sen kamerayı sallıyorsun çünkü sürekli. <laughs> O yüzden de ben de sallanıyorum yani, anladın mı?
Dın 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 dın.
Önce çocuklarınkini fırına veriyorum ama dur kenarlarını.
Dın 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 dın. <laughs> Şimdi ben öğretmedim bunları sana.
Neyi sen öğrettin?
Bu yumurta sürmeyi falan benden görmedim.
Ya Allah aşkına.
Sen hayatın boyunca evde yemek yaptın mı ya?
Hayatım boyunca evde bir tane fırçam olmadı.
Ha? Sen evde böyle yemek yapmayı düşündün mü hayatın boyunca? Yaptın mı?
Yok.
Ha? Bunu başlatan kim? Evde yemekleri yapan kim? Ne kadar yaptın mı sen böyle yemekleri mutfakta? Yok.
Tamam.
Samir Baba başlamasa yalan olduk.
Ah, geldi.
Evet arkadaşlar. Çilemizin sonuna geldik. Yani sonu derken benim için sonuna geldik.
Yine Samir açlığa düştü.
Çünkü açlığımı dindirmenin zamanı geldi. Bu arada arkadaşlar bu bir reklam değildir. Sadece süs olsun diye sosları buraya dizdim. Sos da kullanmıyorum zaten zaten. Ondan sonra bir reklam sponsor olmak isteyenler de ulaşabilir bu arada. Espri yapıyorum. Şimdi tadını deneyeceğim. Bakalım karıcığım bana nasıl pizza yapmış bakalım.
Çok merak ediyorum ama lütfen gerçek yorum.
Oo, kıvamı güzel. Bakacağım şimdi.
Gerçek yorum olsun lütfen.
Oha! Mükemmel!
Gerçekten beğendin mi?
Gerçekten beğendim.
Ya dürüst olduğun için teşekkür ederim.
Harika. Aa, sana mi? Dışarıda yediğim pizzalardan güzel. O margarita yemiştik. Neydi o ya? Ha, bir tane var ya videomuzda koymuştuk margarita barda.
Gerçekten afiyet.
Ne öyle ya?
Evde olan
Şimdi pizza dedim ben en kötü böyle olur yani.
ya
Ama yok, gerçekten güzel. Gerçekten pizza yani evde olan malzemelerle gayet güzel pizza.
ama evde olan malzemelerle yaptığımı da düşün.
Beğendim. Ama pizza yani hani anladın mı? Yarışmaya ve challenge'a yapılabilecek bir yemek değildi.
Tamam, bir sonraki meydan okumayı o zaman dönerle yapmak ister misin?
Ben mi?
Hı.
Sana ne? Belki pide yaparım sana. <laughs> Fırın işleri yapacaksın. Mangal işleri yapacaksın. Tamam mı? Gerekirse kuzu çevirme yapacaksın. Ama gerçekten pizzanı bugün beğendim. Yalan yok. Güzel yapmış.
Evet, olmuş.
Dediğim gibi bu arada bunlar sponsor değil. Tamamen süs için koyuldu. Ama sponsor olmak isterseniz buradayız.
Şimdi ben o zaman yemeğe devam ediyorum. Sizi ağzımın şaplatmalarıyla yormak istemiyorum. Ha, duymak istiyorsanız yorum atın, şaplatırım ağzımı.
<laughs> Ben yiyorum şu an kamera arkasında.
Yani siz yoruma yazın. Yaparız ya. Biz yemeğe devam ediyoruz o zaman. O zaman abone olmayı, like atmayı. Ama videonun içerisinde durdurup yorum atarsanız daha iyi olur. Çünkü daha güzel etkileşime giriyor videolarımız. Bu şekilde olunca. O şekilde yaparsanız güzel olur. Beğeni atıp yorum atmayı, paylaşımda bulunmayı falan, yani neyse ne yapabiliyorsanız yapın ya.
Bize destek olun lütfen.
Aynen.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Biz de videomuzun dilencisi olalım.
Sizleri çok seviyoruz.
Ne yapalım?
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.
Tarifi ekleyeceğim. Maliyetleriyle birlikte de açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Aha, pizza.